Evet, değerli Kocaeli TV izleyenleri, bugün de Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ndeyiz. Kısa bir süre önce görevine atanan uzman doktor, başhekim Sefer Bilgi ile birlikteyiz şu anda. Sayın Başhekim, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Sayın Başhekim, şimdi kısa bir süre önce atamanız yapıldı.
Evet.
Makamınıza geçtiniz, görevinize başladınız. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. İlk öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz? Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Uzman Doktor Sefer Bilgi, adli tıp uzmanıyım. 2020 yılında Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nde başhekim yardımcısı olarak göreve başladım. 5 yıllık bu başhekim yardımcılığı görevliği sonrasında Temmuz 2015, 15 Temmuz 2025 itibariyle başhekimlik görevine atanmış bulunmaktayım. Evli, iki çocuk babasıyım. Daha önce Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'nde adli tıp uzmanı olarak görev yaptım. Şu anda başhekimlik görevini yürütmekteyiz.
Sayın Başhekim, hayırlı uğurlu olsun göreviniz.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Tabii bildiğiniz bir alandan geliyorsunuz. Bu işin içinden geliyorsunuz. Görevinizde tekrardan başarılar dilemek isteriz. Atamanız gerçekleştiğinde Sayın Başhekim neler hissettiniz? Ben burada size hangi duyguları yaşattı? Hemen onu da sormak istiyoruz.
Yani Gebze Devlet Hastanesi, Gebze Fatih Devlet Hastanesi bölge olarak yoğun ve çok fazla dinamik nüfusa hizmet veren bir hastane olması sebebiyle sorumluluğun bilincinde ve biraz daha çalışma gayreti içinde olmamızı gerektirir bir duyguya büründük açıkçası. Mevcut başhekim yardımcılığı görevimiz daha alanın kısıtlı bir tarafındayken başhekimlik görevi takdir edersiniz ki tüm hastaneye ve 1400 personel olan bir hastanenin idareciliğini yapmak belli bir sorumluluk ve daha çok çalışmayı gerektirir bir duygu yükledi bizlere.
Sayın Başhekim, şimdi biraz da ayrıntıya girmek istiyorum hemen. Hekim olma kararını nasıl aldınız? Bu mesleğe sizi ne yönlendirdi?
Hekim olma kararını çocukluğumuzdan gelen bir hastalara karşı Onlara bir el uzatabilecek, onlara yardımcı olabilecek, onları anlayıp dertlerine derman olabileceğimizi düşünerek bu kararı vermiştik ve bu kararı vererek üniversite sınavında tıp fakültesi tercih yaparak yola başladık. Zorlu ve meşakkatli bir yol olan tıp fakültesi sürecini daha sonraki mecburi hizmet süreci, ihtisas süreciyle tamamlayıp uzman doktor olarak yolumuza devam ettik.
Hocam şimdi biliyorsunuz yaptığınız meslek meşakkatli, zor bir meslek.
Evet.
Tabii Gebze gibi yoğun bir bölgede de nüfusu büyük bir ilçede burada bu mesleği icra ediyorsunuz. Hemen şunu da sormak istiyorum. Mesleğinizin en güzel ve en zor yanları nelerdir?
Şimdi mesleğimizin en güzel yanları şöyle ki, adalete yardımcı olmayla ilgili genel olarak haksızlığa uğramış insanların sizin yazacağınız bir raporla haksızlığının giderilmesi, oradan onların haklılığının görülmesiyle oradan insanların sonuç itibariyle adalet sistemi içinde mutlu olarak yollarına devam edebilmesini bizi genel anlamda mutlu eden şeyler. Zor olan kısmı ise insanların mesleki olarak yaparken travmatik süreçleri, yani otopsi gibi, işte bir cinsel saldırı gibi bir muayene sırasında veya otopsi işlemi yaptığınız sırada bu dışarıda bekleyen insanların bir travmatize olması ve sizin onlara verebileceğiniz iyi haberlerin olmaması nedeniyle duyduğunuz üzüntü ve onları mutlu edememenin kaygısını yaşıyorsunuz. Kötü yanları bunlar meslek olarak.
Sayın Başhekim, peki bu anlatmış olduğunuz konuya göre hangi çalışmaları yapıyorsunuz, nelere önem veriyorsunuz?
Şu anda hastanemizde otopsi salonunda Gebze bölgesinin tüm otopsileri yapılmakta ve vatandaşların başka ilde otopsilerine gitmeden daha kısa sürede cenazelere ulaşabilmesi amaçlanmış ve buna başarılmıştır. Çocuk izlem merkezi dediğimiz çocuk istismara uğrayan çocukların muayenelerinin ve adli görüşmelerinin yapıldığı bir merkez hastanemizde kurulmuş, aktif olarak faaliyet göstermektedir. Bu merkezde de işte çalışan adli görüşmeci ve adli tıp doktorları bu işleri titizlikle yürüterek travmaya uğramış vatandaşlarımızın tekrar ikinci bir travmaya uğramadan farklı yerlere, uzak mesafelere git gellerini engelleyerek aynı olduğu bölgede muayenelerinin, görüşmelerinin yapılması sağlamış bulunmaktayız.
Sayın Başhekim, şimdi biz yayınımızın başında kısa bir süre önce göreve geldiniz dedik.
Evet.
Fakat siz başhekim yardımcılığı görevinde de bulundunuz başhekimliğe gelmeden önce.
Evet.
Yani hastaneyi tanıyan, bilen bir kişisiniz aslında. Hemen şunu da sormak istiyorum sizlere. Hastanede yoğunluk nasıl? Günde kaç hasta bakılıyor?
Hastanemiz bölgenin yoğun olması sebebiyle hastanemizde yoğun bir çalışma sürdürülmektedir. Hastanemizde yaklaşık 1500 arası acil serviste 24 saatte hasta bakılmaktadır. Poliklinik tarafında da yine 1500-2000 hasta randevulu şekilde, bir o kadar da randevu alamadan gelen hastalara bakılmaktadır. Yani yoğun bir hastaneyiz, yoğun bir bölgeyiz. Bu yoğunluğun içinde sağ olsun hekim arkadaşlarımız, sağlık personeli arkadaşlarımız, hemşirelerimizin gayretiyle yapabileceğimizden daha fazla hastayla bu iş yükünü bir şekilde götürmekteyiz.
Sayın Başhekim, şimdi çalışma arkadaşlarınızın, personelinizin görüşlerine önem verir misiniz? Nasıl bir sistem ilerliyor Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nde? Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Gebze Fatih Devlet Hastanesi'nde personel arkadaşlarımızla, doktor arkadaşlarımızla bir alanda, bir konuda karar vereceğimiz zaman oturup konuşup bir toplantı kararıyla bunu ilerlemekteyiz. Yani burada alınacak bir kararı sahada çalışanlardan habersiz bir şekilde uygulamak mümkün olmamaktadır. Sahada çalışanlarla birlikte alınacak karar hem sahaya etkisi olumlu olacak hem çalışanlara pozitif anlamda motivasyon sağlayacaktır. Geneldeki yaklaşımımız bu şekilde olmaktadır.
Efendim, peki projeler var mı? Şu anda göreve geldiniz. Neler yapmayı planlıyorsunuz? Ya da aklınızda olan bir proje var mı?
Şu an daha önce planlanan, daha önceki hastanemizin başhekimi İlyas Bey döneminde yapılması planlanan birkaç tane ciddi anlamda eksiklerimiz vardı. Bu eksiklerin üzerine tekrar gitmekteyiz. Hastanemiz yoğun bir hastane olması sebebiyle dikey mimarinde etkisiyle ciddi anlamda asansör sıkıntısı bulunmaktadır. Asansörlerle ilgili faaliyetlerimiz başlamış. Şu anda proje aşamasına kadar ilerlemiştir. Proje aşaması da tamamlandıktan sonra inşallah hastanemize 2 adet asansör daha ekleyip vatandaşlarımızın hastane içindeki hareketlerini daha hızlı bir şekilde yapmayı sağlayacağız. Mevcut sistemlerden bir tanesi de otomasyon sistemimiz. Hastanemizin bir otomasyon sistemiyle ilgili ciddi bir çalışması var. Şu an onlar da ihale aşamasında. Onlar da tamamlandıktan sonra otomasyon sistemlerimiz efektif bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Bunları tamamladıktan sonra planladığımız birkaç çalışma, işte acil serviste düzenlemeleri planlıyoruz. Zamanımız yeter ve bu konuda gerekli altyapı çalışmasını tamamlayabilirsek orada iyi bir iyileştirmeyi planlamaktayız.
Başhekim, bu asansör çalışmasından sonra herhangi bir genişletme çalışması planlanıyor mu? Yani hastanede burada tabii kısa bir süre önce bir binada yapıldı, ek binada. Bunun haricinde daha da böyle üst düzeyde bir proje var mı böyle?
Şu an hastanemiz 2018 yılında tek faaliyete geçmiş bulunduğundan yeni sayılabilecek bir binada hizmet vermekteyiz. Ek bir bina gibi bir ihtiyacımız bulunmamakta. Sadece hastane içinde düzenlemelerle hizmetimizi maksimum seviyeye çıkartabileceğiz.
Efendim bir de şimdi tabii burası yoğun bölge, bahsetmiştik. Evet. Tabii son zamanlarda Kocaeli sınırları içinde Gebze en çok büyük nüfusa sahip olan bir ilçe olarak ön plana da çıkmıştı. Evet. Tabii bunu sevgili izleyenlerimize de duyurmuştuk önceki haberlerimizde, programlarımızda. Sayın Başhekim, şimdi hastalar çok yoğun geliyor. Özellikle acil ve poliklinikleriniz burada neredeyse bazen kaldırmıyor bile. Şimdi otopark sorunu da var. Evet. Biz onu da gözlemliyoruz. Otoparkta yetersiz geliyor. Vatandaşlar dışarı aracını park etmek zorunda kalıyor. Buna yönelik bir çalışmanız da var mı?
Şimdi otoparkla ilgili şu an bir ön çalışmamız yapılıyor. Mevcut hastanemizin yanında devam eden metro çalışması uzun yıllardır hastanemize gelen araç trafiğini ciddi etkilemektedir. Yani oradan gelecek Güzergah değişikliğiyle birlikte trafik akışı biraz daha uygun bir şekilde sağlanacağını düşünüyoruz metro inşaatının bitmesiyle birlikte. Hastanemizin açık alan otoparkı gayet şu anda hastanemiz için yeterli olmakla birlikte etraftaki vatandaşların da hastane otoparkını kullanmak isteği ve kamuya ait bir alanı kullanmalarının da engellenememesinden kaynaklı ciddi bir yoğunluğa neden olmaktadır. Bununla ilgili belli bir çalışma yapılmış. Eğer uygun görülürse bu çalışma sonucunda otoparkta ciddi bir düzenleme olacaktır. Yani bunun çalışmanın nasıl şekilleneceği konusu şu anda tam net olmamakla birlikte inşallah bir katlı otoparkla sorunun çok daha efektif bir şekilde çözüleceğine inanıyoruz.
Umarız Sayın Başhekim çözülür otopark sorunu da, vatandaşlarımız da rahat eder.
İnşallah. İnşallah.
Bu konuda sizlerin aracılığıyla hemen ben diğer soruma da geçmek istiyorum. Tıbbi cihaz ve doktor eksikliği var mı şu anda? Kadronuz nasıl? Cihazlarınız nasıl?
Şu an hastanemizde birçok ana branştan ki hekimlerimizin her branştan hekimimiz bulunmaktadır. Ana branş dışındaki yandal branşları bir devlet hastanesi için ihtiyaç olmakla birlikte herhangi bir eksikliğe neden olmamaktadır. Bundan dolayı hekim sayımız belli bir seviyede yeterli ama daha iyi olması için gerekli atama taleplerimiz İl Sağlık Müdürlüğü üzerinden bakanlığa kadar bildirilmektedir. Evet, bölge olarak yoğun bir bölgeyiz. Hekim ihtiyacımız çok fazla ama aynı zamanda hekimlerimizin sayısı anlamında da şu an çok ciddi eksiğimiz bulunmamaktadır hekim anlamında. Tıbbi cihaz anlamında mevcut cihazlarımızla devlet hastanesinde yapılabilecek tüm işlemleri yapabilmekteyiz. Bununla ilgili de herhangi bir eksiğimiz bulunmamaktadır.
Efendim peki hemen soruya ek olarak şunu da sormak istiyorum. Fiziki altyapınız nasıl? Bu yeterli mi?
Fiziki altyapımız hastanemizin büyüklüğü, şekil itibariyle mimari anlamında dikey mimarisi olması sebebiyle şu anda herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır. Yani mevcut durumda hastanemizde işte acil servisi olsun, poliklinik kısımları olsun, kalp merkezi, diyaliz birimi, yataklı servisler, Doğumhane gibi, ameliyathane gibi birçok sistemin rahatlıkla işleyişinde herhangi bir sıkıntı olmadan mevcut sağlık hizmetini sunabilmekteyiz.
Sayın Başhekimim, bizim sizler için hazırladığımız sorular bunlar idi. Bize de vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Son olarak rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan neler söylemek istersiniz?
Biz halkımıza tüm doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımızla hizmet vermeye devam etmekteyiz. Yalnız hasta ve hasta yakınlarından tek beklentimiz herkesin sağduyulu bir şekilde sağlık hizmetini talep etmesi. Çünkü yoğunluktan dolayı bazen aksamalar, bazen ihtiyaca karşılık vermekte biraz zamansal anlamda gecikme yaşanabiliyor. Bunun için de halkımızdan sağduyulu bir şekilde hizmeti beklemesini talep etmekteyiz.
Buradan da sizler aracılığıyla iletmiş olalım Sayın Başhekimim, vatandaşlarımıza da.
Teşekkür ederiz.
Evet, kıymetli izleyicilerimiz, kısa bir süre önce başhekim yardımcılığından başhekim görevine atanan Sayın Uzman Doktor Sefer Bilgi hocamızla, başhekimimizle birlikteydik. Yayınımızı burada noktalıyoruz.